Kar İstanbul'u terk etmiyor. Yoğun kar yağışı bir hafta aradan sonra yine etkisini gösterdi. Yine lapa lapa yağdı.
Müthiş bir kar yağıyor. Ben böyle bir kar görmedim bu mevsimde yani. Mart ayı müthiş müthiş.
Hiç İstanbul böyle kar görmedi ki.
İstanbul'a kar yeniden geldi. Gece başladı, sabah hızını arttırdı.
Bu sene bayağı iyi yani. Üçüncü yağış galiba bu. Bayağı da yağacak herhalde.
Meteoroloji günler öncesinden uyarmıştı ve beklenen kar İstanbul'a şu anda yağmaya başladı. Saatlerimiz 11'i gösteriyor ve kar yağışı her geçen dakika şiddetini arttırıyor.
Yeteri kadar duyuru yapıldı. Bekliyorduk yani karın geleceğini.
Beyaza bürünecek.
İnşallah yine.
15 santim olacak diyorlar. Bakalım göreceğiz.
Meteoroloji yine günler öncesinden uyarmıştı. Beklenen kar lapa lapa yağdı. İstanbullular güne beyaz örtüyle uyandı.
Vallahi bu Mart çok sert geçti. Yapacak bir şey yok.
İstanbul'da kar yağışı durdurak bilmiyor. Şu anda Başakşehir'deyiz. Burada kar yağışı etkisini iyice gösterdi. Öyle ki Başakşehir kısa sürede beyaza büründü.
Kar yurdu terk etmiyor.
Evet doğru. Bayağı bir kar var. Bu 3 gün boyunca sürer diye düşünüyorum.
Biz de şu anda Anadolu yakasında Beykoz'dayız ve burada aralıklarla devam eden kar yağışı evlerin çatılarını, ağaçları ve araçların üzerini beyaza bürüdü.
Yoğun kar yağışı tedbirleri beraberinde getirdi. İstanbul Valiliği okulları tatil etti. Motokuryelerin de 17.30'dan itibaren trafiğe çıkışına izin verilmedi.
Valilik bugün İstanbul'da aralıklarla devam eden yoğun kar yağışında yaşanabilecek ulaşımdaki aksamalar, yollardaki buzlanmalar ve fırtına ile birlikte vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmasını istedi. Okullar bugün alınan tedbirler kapsamında da tatil edildi.
Çatalca'dan geliyorum ben. Orası bembeyaz. Orası daha da güzeldi. Lapa lapa yağıyor.
Kar yağışı aniden bastırınca trafik de kilitlendi. Şu anda Başakşehir'de araçlar ilerlemekte zorlanıyorlar.
Birden bastırdı ve şu an Esenyurt'a gitmem gereke dönmeyi düşünüyorum yani.
Kar yağışı şu anda tipiye dönüştü. Biz de haber yapmak için dışarıya çıktık. Tam 5 dakika içerisinde bu hale geldik.
Hava muhalefeti nedeniyle uçak seferleri de aksadı. Türk Hava Yolları cumartesi günü 80 uçuşu iptal etti. İstanbul'da kar alarmı devam ediyor. Kuvvetli kar yağışı hafta sonu da etkisini sürdürecek.
Geçtiğimiz hafta sonu da beyaz örtüyle kaplanan mega kentte aralıklarla devam eden kar yağışının salı gününe kadar devam etmesi bekleniyor.
Aralıklarla yağıyor. İnşallah kesilir. Biz de yaz mevsimine kavuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.